Yukarıdan buraya getirelim. Evet, başkanın masasına su verelim. Evet, su böreğimizi verdik abi. Şöyle ben bırakıyorum abi.
İnsanlarımızı ziyaret ediyoruz. Onların sorunlarını dinleyip İskenderun'la ilgili neler yapabiliriz? İskenderun'da belediyecilik e, adına nasıl bir mantıkla şehri yönetmek istiyoruz? Onları anlatıyoruz. Biz e, sizler çarşı esnafı olduğunuzdan dolayı çarşı ile ilgili bazı düzenlemeler yapmayı düşündüğümüzü ve çarşı esnafımızın işlerini daha fazla nasıl arttırırız, daha fazla kazançlarını nasıl e, yapabiliriz diye programlar hazırladık. Bizler sosyal yardımlarımızın bile çarşı esnafımızda kullanabileceği bir yapıyla İskenderun Belediyesi'nde belediye başkanlığı yapmak istiyoruz. Yani kendi kaynaklarımızı kendi içimize değerlendirerek şehrimizdeki ekonomik canlılığı bu şekilde muhafaza edebileceğimize inanarak yola çıktık. Çarşı esnafımızın işlerini nasıl arttırırız? Çarşımızdaki fiziki düzenlemeleri nasıl yapabiliriz? Sıkıntı yaşadığımız fiziki düzenlemelerde nasıl o sıkıntıdan kurtaran bir yapıya dönüştürebiliriz? Bunun da programını yaptık. Mesela İskenderun'da otopark sorunumuz var çarşı merkezinde. Bunu nasıl çözebiliriz diye düşündük. İskenderun'un şu anda otopark olarak kullanılan üç bölgesine, üç noktasına mekanik ve asansörlü otoparklar inşa ederek şehrimizin ana caddesi üzerinde yapılan park sıkışıklığını ortadan kaldırmak için inşallah böyle bir çözüm ürettik. Yine Kanatlı Caddesi'nde orada esnaflarımızın onayladığı bir projeyi hayata geçirerek dikey yollar açık kalmak şartıyla Kanatlı Caddesi'nin Vakıflar Bankı'nın oradan başlayarak eski Cumhuriyet Karakolu'na kadar olan bölgesini aynı sizin de bulunduğunuz kapalı çarşı gibi, şu andaki Havuzlu Çarşı gibi trafiğe kapatmayı planladık ve tasarladık. Bunları birkaç güne kadar hem görsel olarak billboardlarda, hem üç boyutlu olarak C D ortamında, hem de matbu evrak olarak kitapçıklarımızda göreceksiniz arkadaşlar. Bu manada iki tane ana caddemiz var. Şehit Pamir ve Ulu Cami Caddesi. Burada yeniden bir düzenleme yaparak İnsanlarımızın ilgisini çekecek, insanlarımızın hoşuna gidecek bir yapıya buraya dönüştürerek inşallah cazip bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü bakıyorum ki özellikle hafta sonları müşterinizin büyük bir bölümünü alışveriş merkezine kaptırıyorsunuz. Eğer biz çarşımızı cazip bir hale getirmezsek bu devam edecek, gidecek, katlanarak da devam edecek. O zaman biz bu işe karşı olan insanlar, yani paramızın buradan alınarak başka taraflara gitmesini istemeyen insanlar yerli esnafımıza sahip çıkmak zorundayız. Yüklenecek mi? Esnafımız baskı altında tutulacak mı? Arkadaşlar biz esnafımızı üzmeyiz.